Onu tüketelim, bunu tüketelim. Ya bunu yapıyoruz. Ay o yap.
Bir şey söyleyeyim size. Daha önce birkaç defa belli yaş, yüz yaş üstü insanlarla röportaj. Ne sattıysalar onun gerisine kalan mendilin suyunu.
Ama onu. Yani şöyle diyeyim, e, az yemek güzel bir şey ama bu az yemeği de gereksinmemizin altındaki yemek diye düşünmeyin. Çünkü olarak karşımıza çıkıyor. Vücut dirençleri azalıyor, çocuksa okul başarısı azalabiliyor. O nedenle biz ne istiyoruz? Aldığımız enerji. Konuşmamın dersin başındaki ilk şeyi hatırlatmak istiyorum. Ne dedim? E, beslenme yok demiştim. Ama ben şimdi hepimizi kişisel olarak düşünemeyeceğim için hani parmak izine benzetmiştik. Ben sağlıklı beslenmedeki ön yok, mucize bir besin yok. Tüm besin ögelerinden tüketmek zorundayız. Niye? Antioksidan besin ögeleri demiştim. İşte fitokimyasalları alma...
Bize söylerken biz o sağlıklı ürünleri nerede bulacağız?
Hı hı. Ben de bilmiyorum. Şöyle bir kere açıkta satılan hiçbir ürünün alınması doğru değil. Sağlık Bakanlığı
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak e, bilgi ve değer üreten üniversite ilkesiyle eğitim ve araştırmanın yanı sıra e, toplumsal katkı ve sürdürülebilirlik çalışmalarına büyük önem veriyoruz. E, öğrencilerimiz, akademik personelimiz, idari personelimiz ve tüm paydaşlarımızın katkılarıyla e, bilgi ve teknolojinin gücünü toplumsal faydaya dönüştürmeyi hedefliyoruz. E, bu kapsamda da toplumun ihtiyaçlarına e, yönelik e, özellikle sorunlarını çözmek kapsamında çeşitli sosyal sorumluluk projelerini hayata geçiriyoruz. Üçüncü Yaş Üniversitesi de bu sosyal sorumluluk projelerimizden bir tanesidir. Üçüncü Yaş Üniversitesi ile üçüncü yaş olarak tanımlanan elli yetmiş beş yaş aralığındaki bireylerin toplumsal yaşama katılımlarını desteklemek amacıyla yaşam dönemlerinin gereklerine uygun, daha aktif, üretken ve yaşam kalitelerinin artırılması hedeflenmektedir. Bu kapsamda elli yaşın üzerinde olmak bizim alınma kriterlerimizden bir tanesi. Bunun yanı sıra herhangi bir eğitim seviyesinde olabilir. Biz bu sosyal sorumluluk projemiz ile Üçüncü yaş kültürünü bölgemizde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Üçüncü Yaş Üniversitesi ile hayat boyu öğrenmeyi hedeflerken aynı zamanda toplumsal yaşama katılımlarını desteklemek amaçlıyoruz. Bu kapsamda yürütmüş olduğumuz eğitim programımız sekiz haftalık güz yarı yılı, sekiz haftalık bahar yarı yılı olmak üzere toplam on altı hafta sürecektir. Bu kapsamda verilecek derslerimiz sağlıklı yaşam, iş uğraşı terapileri ve yaşam becerileri, bilişim teknolojileri ve yasal haklar olmak üzere ana bilim dallarına giriş niteliğinde ortak dersler olarak alacaklar. Ayrıca bunun yanı sıra pek çok etkinlikler de yapılması planlanmaktadır. İkinci yarı yılımız, yani bahar yarı yılımızda ise Ee, özellikle üçüncü Yaş Üniversitesi öğrencilerimizin seçtikleri, kendilerini gerçekleştirmek istedikleri alanlardaki dersleri almaları sağlanacaktır.
Ee, öğrenmenin yaşı olmadığına inanıyorum. Bir de gençlerimize örnek olsun. Burada okuyan öğrencilerimize bakın biz yaşlılar bile öğrenmek için geliyoruz. Sizler daha çok öğrenmek zorundasınız diye o mesajı vermek. Aynı zamanda bilmediklerimizi, görmediklerimizi öğrenmek. Üç Yaş Üniversitesi'ne katılmaktan büyük memnun, memnuniyet duyuyorum.
Buraya olmaktan gurur duydum. Allah razı olsun, bizi böyle teşviklere buluşturdular. Kızım da beni davet etti buraya. Kızım da burada üniversite okuyor. on beş yaşında kızı var. Çok mutlu oldum. Çok iyi beceriler var burada. Yani ben zaten koşa işe koşuyorum ama yani aktivitem daha da hızlandı. Daha da koşuyorum burada.
Ee, bu üçüncü yaş üniversitesine öğrencimin tavsiyesi üzerine geldim. Herkes boş zamanında kitap okur, ben üniversite okuyorum. Bu benim dördüncü üniversite. <laughs> Harika gidiyor. Keşke eşimi de getirebilseydim. Onun da faydalanmasını isterdim ama çok faydalı bilgiler alıyoruz. Bu işi organize edenlere teşekkür ediyoruz ve daha çok yayılmasını istiyoruz.
Bu benim hayalimdi. Üniversite okuyamadım. Ee, işte evlilik, çoluk, çocuk, onların okulu, koşuşturma derken e, oldu bu yaş. Bekliyordum böyle bir şey. Farklı şehirlerde de görüyordum. Ee, üniversitemiz böyle bir okul açınca da ilk kaydolan kişiyim. Ee, şimdi benim bir hayalim vardı aslında, onlarla birlikte üniversite sınavına girip e, kendim de üniversite okuyacaktım. Ama olmadı yani, kafa dolu, kendimi veremedim onlarla uğraşmaktan. Şu an ben e, çok fazla çabalamadan hayalimi gerçekleştiriyorum aslında biraz da.